Teşekkürler.
Böyle bir şey nasıl yaparsın Şeniz? Benle konuşmadan Seher Hanım'a nasıl gidersin?
Seni tek başıma durdurma şansın var mıydı Agah? Beni dinleyecek miydin? Açık çek Agah. O kıza açık çek veriyorsun. Şirketin hesabından değil, kendi hesabından. Nasıl bir felaketin eşiğinden döndüğümüzün farkında mısın sen?
Ne yapsaydım yani Şeniz? Huzurumuz kaçacağına, ailemize nifak tohumu atılacağına olan paramız olsun dedim ben de. Ben koskoca adam Agah Karaçay. Bir açık göz kızın para hırsıyla baş edemedim. Ağzıma tüküreyim. Yanlış yaptım. Doğmamış bebeği parasıyla satın almaya çalışmak bana hiç yakışmadı. Yakışmadı da. Tek çarem de buydu be Şeniz. Sen de biliyorsun. O kızın dini imanı para. Ne kocası ne doğacak çocuk umurunda bile değil. Bunca zaman vicdanım el vermedi. Anasına o izlediği görüntülerin devamını izletemedim. Kız anasıdır, daha fazla mahcup etmeyin dedim. Hayır keşke demeseydi. Görseydi kızının marifetini. Kocasının yanında utanmadan oğluma gözünü nasıl diktiğini bilseydi.
Yapamazdın Agah'cığım. Ne sen ne de ben böyle ucuz hareketler yapamayız. Olmaz. Ya şu konuyu kapar mısın Allah aşkına? Oğlumu düşündükçe tüylerim diken diken oluyor.
Ne yapacağız peki Şeniz? Nasıl kurtulacağız biz bu beladan?
O kızdan kurtulmak seni aşar Agah. Bana bırakacaksın. Senin bu düz mantık kafanla asarım keserimlerine olacak iş değil bu. Sen aile içi dengeleri ve o kızı bana bırakacaksın. Ha, pek müsait değilim ama açmak istedim tabii. Bir şey mi oldu?
Kusura bakmayın. Ben olan bitenden sizi haberdar etmek istedim. Belki merak ediyorsunuzdur diye.
Ha, yo yo farkındayım. Gelişmeleri takipteyim.
Evet. Biz köşke döndük zaten. Ben bir şey rica edecektim aslında. Bu, bu mesele diyorum, bu, bu çirkin mesele. Artık burada kapansa. Herhalde beyefendi de öyle uygun görecektir. Aramızda kalsa diyorum Şeniz Hanım. Nedim'e, damadıma hiçbir şeyden bahsetmesek.
Ha, derdiniz bu muydu? Ne demek? Tabii ki. En ufak bir soru işaretiniz olmasın. Hepimiz için en doğrusu böyle olur. Görüşmek üzere.
Hayırdır Şeniz? Kiminle konuştun da bütün keyfin yerine geldi?
Mühim biri değil. Dernekten hayır işler işte.
Mühim değil. Mühim değil ama bak yine de gülümsetti seni. Hadi bakalım keyfin yeniden kaçmadan biz de kalkalım. Konuyu da kapatmış olalım. Ben de utandığımla kalayım.
Agah'cığım son bir şey var. Nedim'e ne yaptığını söylemek zorundasın. Eğer sen söylemezsen o kız söyleyecek. Onu sana karşı iyice doldurup bire bin katarak kim bilir ne hikayeler uyduracak. Bunu göze alamayız. Değil mi?